Elif meyveleri almış. Allah bu ne ya? Ayağım ayağım ayağım. Ay ayağıma bir şeyler battı. Parmaklarım. Kızım ne oldu onun parmaklarına? Tekrar ara, tekrar ara. Yürü yürü yürü. Güvenliğim buraya gel.
Gel buraya.
Bak ya çeke çeke getiriyor.
Gel buraya. Evimize hırsız girmiş. Bir de korkacak mı?
Polisi arasaydık bari.
Zehra Zehra gelsene gel gel.
Ne oldu Murat?
Ya ben haberlerde falan gördüm de evlere yabancılar giriyormuş ya.
Murat yemin ederim beni korkuttun. Ben de birinden bir haber mesaj geldi zannettim.
Olsun yine de kapılar pencereler kilitli tutun, tamam mı? Eve kimse girmesini istemiyorum ben.
Murat güvenlikli sitede oturuyoruz. Kim girebilir? Sen niye evham yapıyorsun?
Ya olsun, ben kapatıyorum pencereyi, kapıyı falan.
Tamam sakin ol. Çocuklar duyar korkar. Tamam öyle bir şey yok. Elif Sinem. Anneciğim odanı topladın mı?
Topladım anne.
Anneciğim pencereyi açar mısın? Odan birazcık havalansın.
Evet.
Aç pencereyi sonuna kadar aç. Mis gibi olsun odanın içi. Oh çok güzel. Tamam ben de yukarıyı hallettim. Hadi gel aşağı inelim birlikte. Gel anneciğim gel. Anne kız keyif yapalım. Güzel bir animasyon filmi aç. Hadi gel. Ay Elif. Bu ne böyle? Buz gibi olmuş burası. Kapı kapalı. Aç anneciğim aç. Mis gibi dışarıda çiçek ağaç kokusu var. Mis gibi Antalya kokusu. Aç aç aç. Oo şuna bak, havuzdan da geldik ki mis gibi dışarısı. Şimdi Elif'ciğim oturalım. Sen kumandayı al. Kumanda nerede? Gel şuraya oturalım birlikte film seyredelim.
Ben Legolarla oynamak istiyorum.
Annem Legolarla mı oynamak istiyorsun? Onu yaptık bitirdik zaten. Ah, buradaymış kumanda. Hadi sen bunu al, ben de güzel bir abur cubur tepsisi hazırlayayım. Hadi bakalım.
Ya her yerin ışığı açık ya. Kapı açık. Bu ne ya? Pencereleri kapatın diyor. Pencereleri açık koymuşlar ya. Ya eve yabancı babancı girer. Bunlarla laf anlatamıyorum bir türlü ya. Aşağı kapıyı gideyim kilitleyeyim ya. Otobanın kapısını kesin açık bırakmışlardır. Tam tahmin ettiğim gibi otobanın kapısı sonuna kadar açık ya. Eve yabancı girmeden bunların akılları başlarına gelmeyecek. Bunlara iyi bir ders vermenin zamanı geldi.
Egemen, oğlum geldin mi? Ne yaptın?
Geldim.
Mete ile gezdiniz mi?
Gezdik geldik işte bak.
Biz film izleyeceğiz de sen de bize katılmak ister misin?
Emoji filmi izleyeyim.
Emoji filmi mi izleyelim? Harika. Baban nerede Elif Sinem?
Elif, Zehra, Egemen.
Ah geliyor. Ne oldu?
Ya bu kapı da mı açık ya? Sabahtan beri dolanıyor, pencere açık. Otobanın kapısı açık, her taraf açık ya. Eve hırsız girer, yabancı girer.
Aa ya Elif'in penceresi birinci kat, nasıl girecekler?
Ya yabancılar geziyormuş, haberlerde gördüm ya. Herkes dikkatli olacak, tamam mı?
Murat abartmıyor mu babanız biraz Elif Sinem?
Ya,
Evet.
Pencereyi ben açtırdım sana. Sen otoparkın kapısını açık mı bıraktın?
ya güvenlik var, bir şey olmaz ki ya.
Ben de diyorum otoparkın kapısı da kilitli. Aa uçtu gitti. Neyse biz film izleyelim diyeceğim de.
Nereye gitti?
Egemen sen git odandaki pencereyi kapat anneciğim, görmesin. Orayı da ben açmıştım. Şimdi görürse kızacak.
Elif Sinem annem filmi başlamadan önce de gel. Gel annem, biz de odanın penceresini kapatalım. En üst katın balkon kapısını da ben açık bırakmıştım. Çok kızacak. Ne oldu?
Abimle dövüştü.
Ay Elif hiç durmuyorsunuz, yaramazlar sizi. Hadi gel.
Hayır, asansörle.
Tamam, asansörle çıkalım.
Asansörün de penceresi olsa orayı da açardık.
<laughs> Ya baban çok kızacak.
Bunlara ders vermenin zamanı geldi. Yoksa akıllanmayacaklar. Şunları biraz korkutayım. Eve yabancı gibi girip bunların aklını alacağım. Başlasın.
Elif Sinem ne yaptın anneciğim, hallettin mi?
Babam zaten pencereyi kapamıştı.
Evet Elif her yeri kapatmış biliyor musun? Nerede baban?
Babam gideceğini söyledi. Rahat olabilirsin.
O zaman şurayı açalım mı Elif, ne diyorsun? Burası açık, sen mi açtın?
Evet.
Elif baban çok kızacak ya. Gelince o gelmeden o zaman arayalım. Haberdar olalım, sonra da burayı kapatırız, tamam mı? Hadi bakalım gel. Açtın mı filmi? Oo harika emoji filmi. Gel izleyelim artık. Abin nereye gitti?
Bilmiyorum ki. Galiba uyudu kaldı.
Neyse hadi bakalım. Sen ondan ben de babamdan kurtuldum. Film zamanı. Elif anneciğim sen şuraya uzan, ben de buraya uzanayım. Ne diyorsun?
Aman ben uzanayım.
Hadi geç bakalım. Ay keyif zam. Bu sesler ne? Elif bu sesler ne?
Abim yapıyordur.
Anneciğim abin uyuyor demedin mi?
Bilmiyorum ki. Arkandan biri mi geçti?
Ya Elif korkutma beni lütfen ama ya. Hani nerede? Kimse yok.
Anne gerçekten gördüm, oradan biri geçti.
Elif kimse... Elif orada biri mi var? Anne bakma bakma, şu balkonun kapısını örtmemiz lazım. Buraya gel. Gerçekten biri mi var?
Örtmüş o.
Eyvah içeri biri girmiş. Tıkırtılar geliyor. Elif ne yapacağız şimdi? Ya baban haklıymış. Ne yapalım ne yapalım? Koltuğun arkası.
Yastıkla girişelim.
Yastık olur mu anneciğim? Hiçbir şey yapmayacağız. Suçsuzken suçlu oluruz. Koltuğun arkasına saklanacağız. Koş. Koş koş.
O zaman anne sen kapıyı sok. Ben neydi? Neydi? Koltuğu alayım, ona girişelim.
Ben kapıyı sokayım. Sen de koltuğu mu kaldıracaksın?
Evet öyle ona.
Elif şu an endişeli bir andayım. Hiç şaka kaldıracak durumda değilim. Saklan oraya, saklan oraya, saklan. Ben de şuraya saklanacağım. Dikkat et, dikkat et. Ay.
Hırsız gel bakalım.
Elif sessiz ol. Eyvah, kim girdi içeri acaba? Ne yapacağız şimdi? Elif telefon. Telefon nerede? Hii, telefonu unuttuk. Çabuk ara, babanı ara çabuk. Çabuk babanı ara. Elif yanıma gel. Yanıma gel anneciğim, yanıma gel.
Açmıyor.
Nasıl açmıyor ya?
Bildiğin açmıyor.
Bir daha ara. Otur Elif Sinem, otur otur otur. Anneciğim bir daha ara, bir daha ara. Tekrar tekrar ara. Ne yapıyor bu ya? Merdivenlerden mi koşuyor? Kızım açsın şu telefonu artık.
Açmıyor. Polis arayayım mı?
Anneciğim dur, polisten önce bir bekle baban. Ay abin mi yapıyor yoksa diyeceğim. Abin yukarıda uyuyor, dışarıdan giremez ki. Sen ses yapma. Şimdi ne yapıyoruz Elif biliyor musun? Sessiz oluyoruz anneciğim. Sessiz ol. Bakalım.
Elif geliyor. Elif geliyor. Elif gördün mü, mutfağa girdi. Bu yabancı aç galiba. Meyveleri aldı, meyveleri aldı.
Anneanne oyalayayım mı?
Harika. Elif Sinem evde tek başına filmini seyrettin mi anneciğim? Ay sen bilmezsin ki biz küçükken seyrederdik. Ne yapıyordu biliyor musun? Eve giren yabancıya tuzak kuruyordu. Şimdi o legoları ne yapacaksın biliyor musun?
Hı.
Şu yürüme yolu var ya Elif Sinem, mutfaktan çıkacak şimdi, legoları oraya dökeceğiz. Koş dök çabuk gel. Üzerine basacak, kayıp düşecek. Oraya değil, oraya değil, şu koltuğun oraya. Ha, dök oraya. Dök boydan boya, dök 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 dök. Tamam harikasın, gel buraya gel. Saklan. Şimdi oyuncaklara kayıp düşecek, anlaşıldı mı?
Ses çıkarmadık.
O kayıp düştüğü anda yukarı kaçacağız.
Ses başlayalım.
Ses çıkar mı? O zaten gelir birazdan. Geliyor galiba. Bekle anneciğim.
Anne geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor, Elif meyveleri almış. Allah bu ne ya? Ayağım ayağım ayağım. Ay, ayağıma bir şeyler battı. Elif çıkma sakın, bekle. Bekle anneciğim çıkma. Ayağım ayağıma girdi, küçücük parçalar girdi. Bu ne ya? Kahretsin. Evin içi oyuncak dolu. Elif sessiz gül, annem görecek. Sessiz gül anneciğim. Parmaklarım. Kızım ne oldu onun parmaklarına öyle? Elif sessiz gül. Gidiyor galiba. Hii, telefonumu aldı. Dur çıkma, gitsin. Yukarıya kaçacağız. Abini uyandıracağız. Gidiyor gidiyor. Nereye gidiyor? Elif alt kata iniyor. Elif dur, evi niye dağıtıyorsun? Şaşkın mısın nesin? Alt kata gitti. İlk yardım çantasını almaya gitti. Yürü yukarı kaçıyoruz. Koş. Koş koş yukarı yukarı yukarı. Koş koş Elif, koş koş yukarı koş.
Telefonu göstereceğim ben sana.
Koş annem koş. Abini uyandıracağız koş. Nerede bu yabancı?
Abi, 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 abi.
Ne oldu?
Ya Egemen gel buraya, gel gel. Baban haklı çıktı, evde yabancı biri var.
Ya ne diyorsun ya?
Elif, ay Egemen inanmıyor musun? Elif buraya gel.
Ya yok anne, güvenlik var, ne olacak, bir şey yok.
Onu bayıltacağım ya.
Baksana görmüyor musun? Biz burada mücadele veriyoruz. Egemen bizi yalnız bırakma.
Ya anne yoktur bir şey, bir şey olmaz ya.
Aa inanmıyor ya Elif.
Onu bayıltacağım.
İnanmıyor. Ne? Nereden buldun onu sen?
Anne boş ver, ben bunu en son bayıltacağım, bayıltacağım.
Kızım dur çöz. Ses geliyor. Ses geliyor. Yukarıya çıkıyor galiba. Elif geliyor galiba. Geliyor. Geliyor. Elif. Elif, Elif, Elif. Geliyor. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Babanın odasına giriyor. Elif Sinem babanın odasına girdi.
Orada telefonlar var.
Telefonlar yok yok, ses yapma, ses yapma. Evde olduğumuzu belli etme, saklandık şuraya, bekle şurada. Nereye gitti bu ya? Elif ne yapacağız? Babanı aramamız lazım. Kapıya vuruyor. Babanın odasında kilitli kaldı galiba. Orada kapı bozuktu. Elif buraya gel, sakın açma. Sakın açma, yürü yürü.
Anne onu bayıltacağım.
Elif Sinem. Ah! Elif iyi misin? Elif kapıyı açamıyor, kilitli kaldı annem. Annem uyan. Elif. Eyvah parmağını mı ağrıttın, yürü.
Anne. Ay.
Yürü yürü aşağı iniyoruz. Çabuk, telefonlar aşağıda kaldı.
Hayır, telefonum burada benim.
Senin telefonun burada mı? Anneciğim babanı arasana. Kilitli kaldı orada, bu bir fırsat.
Açmıyor, açmıyor.
Tekrar ara, tekrar ara, tekrar ara. Yürü yürü yürü.
Seni kahretmesin, buraya gel. Elif anne bırak.
Anne bu benim babam. Bayıltacağım onu.
Kızım ne babası, buraya gel. Baban değil o. Elif buraya gel. Telefonunu düşürdün. Babanı aramam lazım. Ha burada yabancı. Yabancı burada. Elif koşma küçücük başından. Kızım güvenliğin için buraya gel.
Gel buraya.
Bak ya çeke çeke getiriyor.
Gel buraya.
Kızım hiç mi korkmuyorsun sen?
Korkmam ben. Evimize hırsız girmiş. Bir de korkacağım mı?
Polisi arasaydık bari. Bir dakika ya.
Otur buraya.
Elif. Dur anneciğim ne yaptın?
Oh, bayılttım.
Elif sen ne yaptın anneciğim ya?
Anne bunda limon suyu var. Bu da ben bir yerde duymuştum. Hırsızlar limon suyu koklayınca bayılırmış.
Tabii canım tabii. Bence numara yapıyor baban. Ay! Murat ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Bu Murat kesin Murat. Artık emin oldum. Elif kafasına vurma babanın yumuşacık şeyle. Aç bakayım. Aç aç aç. Murat ne yapıyorsun sen?
İyi bir ders aldınız mı?
Evet aldık dersi. Aldık, yüreğimiz ağzımıza geldi yani.
Aldınız mı dersi? Bundan sonra kapıları, pencereleri açmayın. Bunları da topladığınız gibi ayağım başım oldu ya. Parmaklarıma bak ya, parmaklarım felç oldu baba. Baba bak.
<laughs> Murat gerçekten üzerine bastın ama biliyor musun?
Evet.
Tabii anlamam lazımdı. Meyveye bayılır baban. Dayanamadı gene meyve tabağını aldı.
Ben gidiyorum.
Murat sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ya yapma. Murat yapma, ne yapıyorsun?
Dur bekle şimdi ben ona.
Elif dur. Dur evi dağıtmayın. Eyvah Elif geliyor arkandan. Elif buraya gel anneciğim gel. Murat sen de gel buraya.
Les les les.
Neymiş bize ders verecekmiş. Telefonda o yüzden açmıyordun değil mi? Senin telefonun nerede? Gerçekten başımıza böyle bir iş gelse kim açacak telefonu?
Cebimde. Cebimde. Açmıyor.
Şu yaptığına bak, koskoca adamsın, çocuk gibi hareketlere bak ya. Nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Aşağılara bakacağım. Açık yer var mı diye.
Her yer kapalı merak etme. Üst katları falan da hep kapattık.
Toplan şunu ya.
Senin yüzünden yüreğimiz ağzımıza geldi. Sen nasıl çıkıyorsun karşımıza pat diye öyle ya? Al işte evdeki dış...
Ben seninle konuşmuyorum.
Anneciğim bence de küselim yani. Dışarıdaki yabancıya gerek yok ki. Evdeki yetiyor bize.
Neyse. Neyse ben şunu yiyeyim. Hadi görüşürüz.
Oo meyve yiyecek. Keyfe bak. Tamam gel film seyredelim birlikte gel. Ben sana yapacağımı biliyorum.
İyi hadi.
Elif Sinem. Baban korku filmlerinden nefret eder. Şimdi komedi diye bir korku filmi açıyorsun tamam mı? Hadi aç bakalım.
Ama ben izlemeyeceğim. Uyumaya gideyim çünkü korkarım.
Sen numara yap ben hallederim anneciğim. Onun korkulanlarını da çekerim, onun korktuğu anları da çekerim tamam mı? Sana izletirim sonra.
Tamam.
Murat gel bak burada çok güzel film var. Anneciğim şu emoji filmini kapat, komedi filmi aç tamam mı? Hadi Murat gel gel.
Şunları bir toplayalım.
Ne oldu?
Bir ayağımda batıyor ya.
Ne oldu? Ayağın yaralandı mı?
Evet.
Göster bakayım ayağını.
Evet.
Şuna bak. <laughs>
Baksana çapçık aldı ya parmaklarım ya. Allah Allah.
Elif Sinem babanın parmakları felç olmuş.
Elif bana lan bir kessene kızım elini.
Elif anneciğim ben burayı toplarım Murat sen otur Elif Sinem.
Hadi.
<laughs> Murat uğraşma kızımla.
Eset.
Elif. Eyvah Allah'tan ayakların kokmuyor. Çocuk bayıldıydı şimdiye.
Anne.
Neyse tamam bir daha pencereleri kapıları açık bırakmayacağız.
Anne. Anne.
Anlaşalım.
Anlaşalım.
Koku başına geldi.
<laughs> <laughs> Koku sonradan geldi. <laughs> Murat'ım şurayı
Şurayı toplayalım ya.
Felç oldum.
toplayalım. Elif sen aç annem dediğim komedi filmini aç tamam mı Elif? Elif bana bak. Hadi bakayım.
Getir şunları Elif. Getir şunu.
Sen orayı topla. Biz Elif Sinem'le sana çok güzel bir film açacağız tamam mı?
Tamam.
Elif'ciğim aç anneciğim aç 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 aç.
Şunu getir Zehra.
Orada Lego kutusu. Ay Murat bir de siyahları giyinmiş şu haline bak. Elif hiç var ya üşenmemiş kendine prodüksiyon yapmış.
Bak
Evet, aynen.
Nereden buldun o hırsız maskesini? Gittin aldın mı üşenmeyi? Elif Sinem babam evde yok demişti.
Gittim aldım. Ben gittim aldım.
Ah yaramaz.
komedi filmi açtım.
Evet komedi filmi anneciğim. Aman Allah'ım bu film ne Elif?
Sittin! Ben kaçın!
Gel buraya, korku değil komedi. Buraya gel. İsminden korktu Elif, kapat.
Sittin anne bu.
Kapat annem, bu ne? Açtığı filme bakar mısınız arkadaşlar? Kaydır kaydır. Şunu mu açtın?
Evet.
Elif baban ondan isminden korktu kaçtı. Arkadaşlar açsana bir tane. Kapak resminden korktu kaçtı.
Dur korkuyorum.
Şuna bak ya, korku açmış babasını korkutuyor. Elif baban filmin isminden korktu, bu ders ona yeter.
Anne bak bak dur bekle.
Kanalımıza.
Sittin.
Kanalımıza.
Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.